Hırsızlığın büyük küçüğü olmaz. Ha bir toplu iğne, ha bir külçe altın. Yokluğumuzda türeyen uyanıklara, çakallara sesleniyorum. Akıllı olun, akıllı!
Kestik! Ne yapıyorsun oğlum? Biz ne çekiyoruz?
Kamu sıfatı hocam.
Kamu sıfatı ne lan? Geri zekalı. Kamu spotu, kamu spotu.
Artikülasyonum biraz bozuk ama çalışıyorum hocam.
Bunu nasıl söyledin oğlum o zaman? Delirteceksin mi sen beni? Bak canım benim. Ne için çekiyoruz bu kamu spotunu?
Telefon dolandırıcılığı hocam.
Peki sen niye oynuyorsun?
Telefon dolandırıcısın hocam.
Değil mi? O zaman öyle öyle oy oynasana. He? Öyle oynasana. İki saattir neden Polat Alemdar gibi poz kesiyorsun? Eşşoğlu eşek. Ulan audition'da gibi ata.
Bu ne be? Ne bu be? Sizi sendikaya şikayet edeceğim.
Ya siktir git. Bir de sendika çıkardılar başıma. Sendikaymış. Geri zekalı yeteneksizi soyun. Kıyafetlerini ben giyeceğim, ben oynayacağım ya.
İşte.
Oğlum ben sana enişte deme demedim ya.
Hocam, hocam yandık hocam yandık.
Söyle oğlum.
Son film internete düşmüş.
Allah cezanı vermesin. Düşmedi oğlum. Ben düşürdüm ya. Korsana sattık. Yani en azından para verip film izleyen biri oldu.
Ya yok hani son filmde çekik gözlülerle ilgili bir şaka vardı ya.
Ee?
İşte Korelisinden Kırgızına ne kadar çekik gözlü varsa hepsi kapıya yığılmış. Serdar Ortaç bile gelmiş ya. Sen kimsin ya? Kimsin lan sen deyip duruyor hocam, ben anlamadım.
Ya oğlum şaka yaptık ya.
Ya hocam işte bunlar her boka duyar kasan insanlar ya.
Duyar kasmak nedir oğlum ya? Allah hangi dil konuşuyorsunuz anlamıyorum ki. Ana senin eline ne oldu lan?
Uzun hikaye ya.
Uzunsa siktir et anlatma. Lan! Arkadaşlar gemiyi en son kaptan ve yardımcıları terk eder. Benimle misiniz? Dur abi çek. Süper. Abicim Orta Asya'dan göçüp ses basmak nedir ya? Kavimler göçü bitmedi mi? Alo! Film seti burası, film seti.
Film değil enişte, kamu spotu.
Sus lan, laf yetiştirip durma. Enver'cim senin de keyfin yerinde mi öyle? Ha? Uygun bir zamanda kaçıyoruz ha, sürüne sürüne.